Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Son dönemlerde sıklıkla tüketilen sarımsak turşusu sofraya lezzet katmasının yanı sıra birçok sağlık sorununa da iyi geliyor. İşte bir tek ölüme çaresi yok dedirten sarımsak turşusunun faydaları. Her derde şifa olmasıyla bilinen ve doğal antibiyotik olarak adlandırılan sarımsak, içerisinde barındırdığı vitamin ve mineraller sayesinde insan vücuduna büyük fayda sağlıyor. Kendisi başlı başına önemli bir besin kaynağı olan sarımsağın turşusunun da bir o kadar faydalı olduğu aşikar. Antioksidan özelliği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendiren sarımsak turşusu her türlü hastalıktan korunmamıza yardımcı oluyor. Sofraları lezzetlendiren ve yemeklerin yanında iyi giden sarımsak turşusu, vücudun ihtiyaç duyduğu pek çok farklı besin kaynağını karşılıyor ve daha dirençli olmamızı sağlıyor. Üstelik evde yapımı da oldukça kolay. İster evde kendiniz yapın, ister hazır olarak satın alın, denediğinizde vazgeçemeyeceğiniz lezzetler arasında yerini alacağı kesin. Peki sarımsak turşusunun faydaları nelerdir, neye iyi gelir, sarımsak turşusu nasıl yapılır? Bu soruların yanıtlarını sizler için derledik. İşte sarımsak turşusunun faydaları ve tarifi. Sarımsak turşusunun faydaları. Sarımsak turşusu cildi tazeleyen bir etkiye sahiptir ve ciltte akne ve sivilce oluşumunu önler. Antioksidan özelliği sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir ve hastalıklardan korur. Akciğerlerde enfeksiyon oluşumunu engeller. Enerji vericidir ve buna bağlı olarak yağ bakımını hızlandırır. Kalp sağlığını korur ve inme gibi problemlere karşı savunma sağlar. Sindirim sistemini ve bağırsakları korur. Midede meydana gelebilecek şişkinlik ya da gaz gibi problemlerin önüne geçer. Cilt bakımının yanı sıra saç ve göz sağlığına da iyi gelir. Karaciğer enfeksiyonlarına karşı önlem alır. Sarımsak turşusu nasıl yapılır? Uzmanlar dünyadaki en güçlü antibiyotiğin sarımsak olduğunu belirtiyor. Bu nedenle güçlü bir bağışıklık sistemi için sarımsak tüketimi oldukça önem arz ediyor. Ayrıca ölçülü tüketildiğinde kalp dostu olduğu bilinen sarımsağın fazla tüketimi ise ciddi tansiyon sorunlarına neden olabiliyor. Bu nedenle sarımsak veya sarımsak turşusu tüketirken ölçüyü kaçırmamak gerekiyor. Ev yapımı sarımsak turşusu için gerekli olan malzemeler: bir çay bardağı sirke, sekiz baş sarımsak, yarım çay kaşığı limon tuzu, bir yemek kaşığı kaya tuzu, aldığı kadar su.
Yapılışı: Sarımsakların tepelerini kesin ancak kesinlikle soymayın. Sarımsakları bir gece önceden suya koyun ve en az on on iki saat bu suda bekletin. Bu aşamada sarımsağın suyunu iki üç kez değiştirin. Daha sonra sarımsakları yarım kiloluk bir kavanoza aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizin. Bir kasede su, limon tuzu ve sirkeyi karıştırın. Ardından karışımı sarımsakların üzerine dökün ve ağzına kadar suyla doldurduktan sonra kavanozun kapağını kapatın. Turşuyu yirmi gün serin ve karanlık bir yerde saklayın. yirmi günün sonunda sarımsak turşusunu afiyetle yiyebilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.